Merhaba. Hedef Holding'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi bu bazı holdingler, yani yatırım matırım işiyle uğraşanların diğer holdinglerden farklı birçok verileri yok arkadaşlar onların. Onun için bu nakit döndürme süresi, işletme sermayesi açığı falan bunları geçeceğiz. Ancak ben yine de burada söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar. Bakalım hangi verilerimiz mevcutsa oraya bakacağız. Net borcumuza bakarsak net borcumuz azalmış. 22 milyondan 7 milyona düşmüş arkadaşlar. Borçta bir azalma var. Nakit akışında herhangi bir problem yok. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Yok. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil arkadaşlar. Yabancı para pozisyonu da yok. Aslında gelip buradan zaten faaliyetlerden başlasak hepsi daha iyi arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Bir yıl öncekiyle kıyaslamayalım. Bir öncekiyle kıyaslayalım. Hasılat eksiymiş. Eksi hasılat. Bir önceki çeyrekte her 100 liralık öz kaynakla %7.3 eksi hasılat yazarken şu anda eksi 4 yazmış. Şimdi bunlarda böyle garip bir şey olabilir. Hasılat eksi, evet olabilir. Olabiliyor. FAVÖK'a bakarsak arkadaşlar FAVÖK eksi 7.91'den eksi 4.79'a yükselmiş. Biraz toparlasa da hala eksi. Net kâra baktığımızda son 4 çeyreklik şirket maalesef net kar üretemiyor. Bir önceki çeyrek zarar %14.95 iken şu anda 20.04'e yükselmiş. Bunlar ancak arkadaşlar bir şeyi sattıkları zaman, şirket mülkiyet sattıkları zaman ya da yeniden değerlendirme yaptıkları zaman para kazanıyorlar. Yani yoksa para kazanmıyor gibi görülse de öyle değil. Onu sıkı takip etmek lazım. Ne zaman ne yapacağını, bu haberlere falan çok iyi dikkat etmek lazım. Şimdi çeyreklik büyümeye bakarsak son 3 çeyreklik şirket büyümüyor. Zaten 2023 12'de de çeyreklik olarak ne yapmış? Enflasyon muhasebesinden dolayı %43.31 büyümüş. Ancak bunun da %61'i yeniden değerlendirmeden geliyor. Yeniden değerlendirme yapsa da son iki çeyrekte işte 24'de 9.53 sonra 17 yapsa da maalesef zararı karşılamaya yetmemiş ve öz kaynaklar küçülmeye devam ediyor arkadaşlar. Gelelim yıllık büyümemize.
Yıllık büyümemiz geçen yıl 89'muş. Şu anda 41.7. Bir önceki çeyrek 42.8'miş. Orada da paralel hafif geri paralel sayılır. Çarpanlara bakalım. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara. 5 yılın en düşük FK'sı eksiymiş zaten. Şu anda da yok zaten, yine eksi. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.97. Şu anda da 2.22, yani en düşüğünün 1.13 katı. Halka açıklık oranı %20, ancak dolaşımdaki lot sayısı 375 milyon, tamamını kaldırmak için 1 milyar 159 gibi para lazım. Dolayısıyla fiyat biraz sert yukarı sert aşağı gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir para değil. Büyük bir para olmayınca bu gibi filmler yapılıyor zaten. 3-5 kişi bir araya gelip, hatta parası olan birisi bir araya getirip bunu bir araya 7 liraya kadar götürmüş. Niye gitmiş? Onu da kimse bilmiyor arkadaşlar. 81 kuruştan da arz olmuş. Tabii bölündükten sonra arkadaşlar bu bölünme fiyatıyla. Ama neredeyse 9 kat gitmiş kısa bir sürede. Niye gittiğini temel verilerle açıklamak mümkün değil. Şimdi bir yıl önce bile alan 4.95'ten alan adam bir yıl önce 2023'e 9'da %37.6 zararda. Bir de enflasyon darbe vurmuş. Kalan parasına da yani parasının birçoğunu kaybetmiş. 7 liradan alan adam zaten hepten kül oldu. %55 kayıpta. Bir de enflasyonu düşünürseniz kayıp çok da büyük. <clears throat> Şimdi şirkete değer biçelim arkadaşlar. Şirketin birim başına düşen öz kaynağı, yani defter değeri 1.39, onu yüzde mevcut büyümeyi sürdürürse, sürdüremeyecek ki yıl sonu daha kötü gelecek, onu biliyoruz. 41.7 oranda bunu çoğaltırsak arkadaşlar, bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazanacağınız para 58 kuruş. Bunun için şirkete ne veriyorsunuz? 3 lira 9 kuruş. Bunu götürüp faize yatırırsanız %54'ten bir yıl sonra kazanacağınız para 1.67. Tabii bu geçmişi gösteriyor. Geleceği göstermiyor. Ancak böyle gitse bile diyorum ben, alternatif getiri şirketin getirisinin 2.88 kat. O zaman olmamış diyoruz değil mi? En büyük sorun ne? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi, bunlar birbirinden kopuk. Ayrı telde çalıyor arkadaşlar. Şimdi bunun olması için, yani defter değeri bu fiyatı hak etmesi için 3.09'u ya büyüme 120.6 olacak Bakın büyümemizi değiştirelim bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle faiz getirisi de eşit oldu değil mi? O zaman 3.09'da anasının ak sütü gibi helaldi diyecektik arkadaşlar. Ama öyle olmamış değil mi? Peki fiyat 1.07 olsaydı, bakın 1.07 olarak fiyatımızı değiştirelim. Bakalım ne sonuç çıkacak. Gördüğünüz gibi getiriler yine eşit olacaktı. Ve 1.07 de anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Evet, demek ki iki tane koşulumuz varmış. Ya öz kaynaklarını %120 oranda büyütecekmiş ya fiyat 1.07'ye gelecekmiş. Böyle büyütme imkanı var mı? Yok. Değil mi? Şimdi ben tahmini değerler yapıyorum. Buradaki tahmini değerlerim çok komik çıktığı için bunu yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü eksi, eksi, eksi mutlaka bir değerlendirme yapacak. Yapsa bile büyüme ekside kalacak arkadaşlar. Çünkü bakın 9 yapmış 26, 36, %36 zaten yapmış. Ne yapabilir ki? Yapsa yapsa %5, %10, maksimum %20 yapar arkadaşlar. O da yıllık büyümeyi çoğaltmaz. Yine negatif olur. Gelecekte de negatif ve değeri de düşer. Onu da size söyleyeyim. Ben bilerek, bilerek bunu kapattım arkadaşlar. Gelecek tahmini değil, şu andaki verilerle tahmin yapmaya çalışıyorum. Yani anlayacağınız böyle bir şirket gelirse matematiksel değeri 1.07. Peki 1.07'de alır mısın? Ben oradan da almam. İskonto isterim. Hadi fiyat çok uzak olduğu için oraya şimdilik ondan da bahsetmiyorum arkadaşlar. O size kalmış. Peki ısrarla yukarı gidersen ne olur? Bir şey olmaz. Benim yapacağım bir şey yok ki. Ben gitmez demiyorum ki. Ben etmez derim, etmez. Daha önce nasıl gittiyse tekrar gidebilir. Değil mi? Daha önce nasıl gitti? Neye dayanarak gitti? Dolayısıyla borsada şu şuraya gitmez, bu buraya düşmez diye kesin cümleler kullanmak yanlış olur fiyat açısından. Ama değer açısından kullanabiliriz değil mi? Değer değişmez. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyoruz. Böyle bir şirket gelse benim önüme, ben halka arz etsem 1.07'den halka arz ederim. Değer o kadar. Bir de %30 mu 35 mi ne iskonto veriyorlar ya, %20 neyse. Buradan da %20 iskonto yaparım. 80 kuruşa gelir. Bu kadar basit yani. Buradan halka arz ederim. Zaten halka arz fiyatı da gayet mantıklıymış ama tabii bu <laughs> eski yani. Bir yıl önceki. Bir yıl önce buraları da yapmaz belki de. Yok bakalım 9'dan 9'a. Valla değişmemiş yani bir yıl önce de aşağı yukarı bu kadar yapardı. Evet arkadaşlar olmamış diyoruz. Zaten bilanço geldiği gün 3.15'miş. Oradan %1.9 aşağıda. Yatırım için cazip bir şirket değil arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Dolayısıyla Fiyat alıp satanlar da ne yapacağını kendi karar versinler. Onlar çizgilere bakıyorlar, bilmem neye bakıyorlar, ortalamalara bakıyorlar. Benim hiç ilgilenmediğim şeylere bakıp oradan para kazanabiliyorlar. Ama bir değer yatırımcısı böyle bir şirket gördüğü zaman yanından geçmez. Ancak fiyat çok cazip olursa yanından geçer veya düşünür. Onun dışında bir değer yatırımcısı değerinin üstünde <clears throat> asla mal almaz ki gelecekte değeri daha da düşük çıkacak. Onu da size söyleyeyim yani böyle giderse. Yani faiz 54, şirketin büyümesi 41, faizin çok altında kalmış. Enflasyon kadar anca büyütmüş, anca kendini büyütmüş. Başka bir şey olmamış yani. Faizin de çok çok gerisinde. Olmamış arkadaşlar, yani bu kadar basit. Dolayısıyla dediğim gibi fiyatın nereye gideceği de beni ilgilendirmiyor. Ben değer yatırımcısıyım. Değer yatırım açısından cazip görünmüyor. Hedefimde 2024 sonu, 2024 sonuna kadar da burada herhangi bir değişiklik beklemiyorum. Ancak dediğim gibi haberleri kovalarsınız. Burada bir satış haberi gelir. Bilmem ne olur. Bir şirket herhangi bir bileşeni satar. Ona göre pozisyon alırsınız. Ama satsa bile ne kadar satabilir yani? <laughs> Ne kadar 3 lira 1.9'dan 1 liralık değerden 3 liraya ne kadar gidebilir? O da tartışma konusu. Olmamış diyorum. Bundan sonra karar sizin, tuşlara siz basıyorsunuz. Kar da sizin, zarar da sizin. Şimdi arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimler açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ekstradan bütün kötü videoları seyrediyorsunuz değil mi? Evet doğru, bilançolar kötü gelenleri seyrediyorsunuz. İyi gelenleri seyredemiyorsunuz. Siz sanıyorsunuz ki ben hepsine kötü diyorum. Öyle bir şey yok. Onları da katılda Gaziantep baklavası ve üzeri bana destek sunan arkadaşlarla paylaşıyorum. Eğer siz de hepsini görmek istiyorsanız, özellikle iyileri de görmek istiyorsanız, gelecekte ne olacağını da görmek istiyorsanız gidip orada Gaziantep baklavasına katılırsınız. Ve her türlü desteği de benden alırsınız. Hem iyi videolar görürsünüz hem de telefon numaramı ben atarım isterseniz. Oradan da WhatsApp desteği. Her türlü hissenize, hepsini de yorum yaparım. Son karar sizde olmak üzere her türlü yorumu yaparım. Kendi kişisel fikirlerimi söylerim. Ama kimseye al, sat, tut, buraya gel, şu hisseyi götüreceğiz, bu hisseyi kaçıracağız. Öyle bir şey de değil yaptığımız. Onu da size söyleyeyim. Gayrimeşru hiçbir şey yapmıyoruz. Ben verileri topluyorum. Bu verileri sizle paylaşıyorum. Onun karşılığında bir ücret istiyorum. Sen vermek istemiyorsan, ben toplarım diyorsan hodri meydan, sen de toplayabilirsin. Toplarsan mesele yok. Verme o zaman zaten. Ama ben toplayamam, bu kadar zamanı harcayamam diyorsan o zaman başkasının emeğini de karşılamak zorundasın diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.